Push dibili dop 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 yes yes dibili w dip dip dibili dop dop. Evet arkadaşlar, özür dilerim biraz. Çünkü tam yapamadım yani videoyu. Çünkü arkadaşlar okuldaydım.
Ellerini yıkadın mı sen?
Sessiz ol be.
Yıkamadın
Evet arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz o zaman. Bir de ben izledim bir kez, çok iyiydi. Eli büyükler falan oldu. Aa, iyileştirebiliyormuşuz. Aman aman nereye? Ama ne oluyor? Attılar. Bu arada bir yeni bir şey geldi bak. Yaptı. Bir de şimdi su, bak şey gelecekler. Büyük olan şey hoparlörünü kullanacak arkadaşlar. Kaç dakikaymış? Tamam ya. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler varsa bakın şurada bak. Şu kenarda kırmızının ilk başladığı kısmın üstünde yazıyor. Bak orada bir tane 30 var. 30'un yanında da 1 ve 0 7 var. Burada yazıyor zaten arkadaşlar kaç dakika olup olmadığını. Başlayalım. Devam. Bunu da söyleyeyim yani. Bak bak. Bak bu saniye arkadaşlar. Ana. Debeleş. Yine geldi bizim malcına. Her şeyi bozan o. Oha lan. Oğlum bak. Bak Tafuk bu böyle malca şeyler yapma artık ha. Bak sadece yapacağı Tafuk Bo'nun şu arkadaşlar. Şu Civen ve bak. Adam sadece bir şey gösterdi burada bak bu. Ben bunun yarımını böyle yaptım. Bak yerisi bu bak. Arkadaşlar bu malda futbol. Bak. Bu sahnede ben hoparlör adamın gelmesini bekliyorum. Böyle gelip ayağıyla vursun böyle, ondan sonra kafasına böyle geçirsin. Böyle ya.